Proje mesela. Şimdi peki projelerimizden bahsedelim. Bir, en önemli değer verdiğim, söylediğim gibi üye alımlarını durduruyoruz. Ancak vefat eden kadar üye alacağımızı söylüyorum. İki, fiyatlarımız biraz kiramız yok, şu yok, bu yok fazla geliyor. Onu sübvanse edebilirsek eğer katılımlarınızla ben de buna yardımcı olacağıma inanıyorum kendi arkadaşlarımla. Bir, bir diğeri gençlere yönelik bir takım kafamda bazı projeler var. Onlara da şimdi gençlerle toplantı yaptıktan sonra sizlere ne olduklarını yazacağım mektuplarla. Bunu, bunun, bununla ilgili en önemlisi, bakın hepimiz yaşımızı alıyoruz. Çocuklarımız fazla yaşlandığımız zaman babalarına, annelerine zora geldiği vakit hizmet etmekten kaçınıyorlar. Onun için İleri Yaşam Merkezi diye bir oluş, bir oluşum yapmak istiyorum. Burada bizim ihtiyacımız olursa yaşlandığımızda çocuklarımıza da yük olmayalım diye. Çünkü yaşlılık hakikaten öyle kolay bir iş değil. O bakımdan böyle kuracağımız bir e, projede, yapacağımız bir projede rahat olacak, yani bize bakılacağına, iyi bakılacağına inanıyorum ki benim böyle bir derdim yok ama çünkü ben Osmanlı bir ailenin çocuğuyum. Benim babamlar on altı kardeş, annem on beş kardeş. Hepimiz birbirimize sahibiz ama içimizde böyle olmayanlar olduğundan dolayı böyle bir yaşam proje, ileri yaşam projesi yapmayı düşünüyorum. Çok önemli.